Merhaba arkadaşlar. Yeni sezonun yeni operatörü Thorn. Özelliği ise Razor Blue Shell. Thorn'un kullandığı ekipmanlar öncelikle hafif makineli tüfek, yivsiz tüfek, bir normal tabanca, bir de makineli tabanca kullanıyor. Kalkan ve dikenli tele sahip. Karakter 2 armorlu, 2 hızlı ve bir zorluğa sahiptir. Oyunun maç arayüzü yenilenmiş. Karakter seçiminden sonra hazır olduğunuzda arkadaşlarınızın ekipmanlarını Space'e basaraktan daha detaylı görebileceksiniz. Ve takımınızın renklerini değiştirebileceksiniz. Ve düşman arka plan renklerini değiştirebileceksiniz. Şu an sadece 3 tane renk seçeneğimiz var. Mavi, turuncu ve kırmızı. İleride yeni renkler eklenecek. Razor Blue Shell, Fuse'un özellikleriyle aynı özelliğe sahip ancak daha yavaş aktif oluyor. Gördüğünüz gibi düşman geçtikten bayağı sonra patlıyor. Eğer düşman kapıda beklerse, siz onu içeri sokmazsanız şöyle olur. Eğer bir nedenden dolayı bu kapıdan geçemezseniz, bu kapının tam ortasında durursanız veya biraz ilerisinde durursanız Razor Blue Shell o an patlarsa tek yiyorsunuz. Artık Valkyrie veya Maestro gibi operatörlerin kameraları dışarı atıldığında kısa bir süre içerisinde kameranın sinyali kesiliyor ve artık o kameraya ulaşamıyorsunuz. Ve aynı şekilde kurşun geçirmez kameralarda artık şok atabiliyor.
Down to 15 seconds.
Ve Avustralya map'i yenilendi.